Başkanım merhabalar. İlk önce yeni göreviniz hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Yeni bir yönetim oluştu galiba HAS Parti'de. Bu yeni yönetimin atanma sebebini biraz açıklar mısınız bizlere?
Evet, Halkın Sesi Partisi bir yıl önce kuruldu ve seçimler de yaklaşmaktaydı kurulurken. O nedenle teşkilatlanmalar çok hızlı şekilde yapıldı. Bir takım eksiklikler oldu. Biz hep seçim boyunca da seçimden sonra partiyi yeniden teşkilatlandıracağız diye söylüyorduk. Bu çerçeveden yeni dönemde teşkilat başkanlığımız bütün teşkilatları gözden geçirmeye kararı aldı. İstanbul'da bu teşkilatlardan biriydi. Arkadaşlarımızın işte başarılı olması, olmaması mesele o değil. Yeniden teşkilatlandırma, partiyi daha geniş kesimlere açmak gibi bir niyetle birçok ilçe, ilde değişiklikler yapıldı. İstanbul'da bu illerden bir tanesi oldu. Bir kongre süreci başlıyor. Biliyorsunuz partiler kurucular kurulu tarafından kurulur. Sonra kongreler yapılınca gerçekten parti olur. Artık üyelerin partisi olur. Nitekim şu anda kongre yapsak kurucular kurulu marifetiyle kongre yapıyoruz.
Doğru.
Ama il ve ilçe kongreleri, ilçe ve il kongreleri yapınca da parti delegelerin, yani gerçekten üyelerin partisi oluyor. İşte bunu İstanbul'da organize etmek üzere bana görev verildi. Biliyorsunuz ben genel başkan yardımcısıyım, partinin kurucusuyum, genel idare kurulu üyesi ve genel başkan yardımcısıyım.
Evet.
Böyle bir görev bize verildi. Burada İstanbul'un önemi, bir siyasi partinin kuruluşunda, büyümesinde İstanbul son derece önemli.
Doğru.
Biz bu imkanı, yani İstanbul'un önemli olmasının imkanını da kullanarak partiyi tekrar seçimden sonra, şu anda siyasetin bir şekilde geriye çekildiği bir dönemde İstanbul üzerinden, İstanbul'un sorunları üzerinden partiyi tekrar Türkiye'nin gündemine taşımak istiyoruz.
Evet.
Bu amaçla iddialı bir atama yapıldı. Biz daha önce çalışan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Zaten İl başkanı değişti. Yönetim, ilçeler büyük ölçüde devam ediyor. Büyük bir değişiklik, revizyon yapmayacağız.
Peki yönetimde değişim olacak mı?
Hayır, büyük bir değişiklik, revizyon yapmayacak. Sadece eksiklikleri tamamlayacağız ve ilçeleri önce Aralık ayından başlayarak ilçe kongrelerimiz olacak. Daha sonra tabii il kongresinde yeni yönetim seçilecek. Bakalım kısmet nedir göreceğiz.
Peki nasıl bir yol izleyeceksiniz? Hani medyada sonuçta ön planda olan partiler daha çok
Evet.
Vallahi ben İstanbul'un siyasetine yabancı değilim.
Evet, belediye başkan adayı.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldum. İşte milletvekili adayı, işte birinci bölgede oturuyorum.
Doğrudur.
Ama partimizin il başkanlığımızın ev sahibi de Zeytinburnu <laughs> ilçesi. Tabii biz yerel sorunlardan başlayıp Türkiye geneline bir siyaset çıkaracağız buradan. Çünkü İstanbul'un her sorunu Türkiye'nin sorunudur. İstanbul'da yaptığınız her şeyde bütün Türkiye mal oluyor. Çünkü bırakın illeri, ilçeleri, köyleri, şeyleri bile, mezralardan bile insan oluyor. İstanbul'da insan var. İstanbul'un en temel problemi şimdi Van depremi münasebetiyle gündeme geldi ama en temel problem dün de öyleydi. Yani şimdi ortaya çıkmış filan değil. Gerçi İstanbul'un yöneticileri sanki yeni keşfetmişler gibi ama en büyük problemi budur. Biz 2009 seçimlerinde bunları çok anlatıyorduk. Şimdi Van'da deprem oldu, bu üzücü olay dolayısıyla tekrar gündeme geldi. Ve deprem dediğimiz zaman da şu üzerinde oturduğumuz Zeytinburnu İstanbul'da birinci derecede riskli ilçe.
Bölgelerden bir tanesi.
Evet, biliyorsunuz son zamanlarda İstanbul'un silüeti K'sine de Zeytinburnu taşındı.
Evet.
Yani biz İstanbul'a sahip çıkacağız. Yani İstanbul'u sorunları sokakta konuşacağız. Meclis dışında olmamıza rağmen ciddi bir muhalefet yapacağız. Şu anda ne İstanbul'da ne Türkiye genelinde bir muhalefet yok. Ciddi bir muhalefet boşluğu var. İktidar alabildiğine güçlü, alabildiğine at koşturuyor. Hatta neredeyse Sayın Başbakan kendisini padişah ilan etmiş durumdadır. Fakat muhalefet yok. İstanbul'da hiç yok. Zeytinburnu Belediyesi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliklerini, faaliyetlerini, yaptıklarını, yapmadıklarını hiç kimse gündeme getirmiyor. Biz bu işi biliyoruz, iyi de çalışıyoruz. İlk komisyonumuzda yerel yönetimlerle ilgili, İstanbul'la ilgili komisyonu teşkil etmek oluyor. Çok ciddi bir muhalefet çıkaracağız buradan. Böyle birkaç ay içinde İstanbullu sorunlarını bizim ağzımızdan dinleyecek.
Peki Sayın Başkanım, 99 depreminden sonra birinci pilot bölge Zeytinburnu seçildi. Kentsel dönüşüm adı altında bir iki tane projeye başlanıldı. Fakat bu Zeytinburnuları da tatmin etmedi. Şu anda da hazır mevcutta kentsel dönüşüm alanı var Sümer'de. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Genel bir şey söyleyeyim. Bu kentsel dönüşüm bence İstanbul'u yağmalamanın yumuşatılmış bir ismi. Yağmalama şu, kent merkezleri gerçek sahiplerinden, Gariban insanların elinden alınıp buralar alışveriş merkezleri, rezidanslar, oteller filan şekline dönüştürülüp kent merkezinde yaşayan insanlar da şehir dışında benim F tipi konutlar dediğim Erdoğan Bayraktar'ın TOKİ evlerine, uzak yerlere gönderecekler. Merkezi de yağmalayacaklar ve bunun pilot bölgesi de Zeytinburnu. Yani bir taraftan depreme dayanıklı evler yapmak, ikinci buranın gerçek sahiplerinin Zeytinburnu ve diğer merkez ilçelerdeki insanların gerçek sahiplerinin elinden kalması, öbür taraftan da kentin kimliğini koruması. Yani kent şehir deyip binadan ibaret değildir. Evet, can güvenliğimiz ama burada bir medeniyet, değerlerin aktarıldığı bir yer burası. Yani kent deyip geçmememiz gerekiyor. Bunların korunmasıdır. Ben bunların böyle bir planlarının, projelerinin olduğunu bilmiyorum. İnanmıyorum böyle bir projenin olduğunu. Çünkü dün gece Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Siyaset Meydanı programında izledim. Yani bağlantısız, daldan dala, ne dediği anlaşılmayan bir başkan gördüm. Efendim 15 gün için, 16 gün içinde bir komisyon kuruyorum, deprem komisyonu. 8 senedir belediye başkanısın. Niye kurmadın şimdiye kadar? Niye 16 günde 15 gün değil de 17 gün? Yani tuhaf şeyler yapıyor. Bana göre başbakanın filan bir şekilde el koyması lazım. Bu adama İstanbul emanet edilemez, deprem işleri emanet edilemez diye düşünüyorum.
Peki deprem vergileri toplandı 99'dan beri. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz Sayın Başkan?
Deprem vergileri toplandı. Yol yaptık dedi Maliye Bakanı. Her şeyi yaptılar. Müteahhitlere dağıttılar, yandaşlara dağıttılar. Yasanın yasakladığı şeyi yaptılar. Bütçe kanunları ile toplanan para deprem için kullanılması gereken başka şeylere kullandılar. Böyle bir hakları yok, suç işlediler. Ben size başka bir şey söyleyeyim. 1993'ten bu yana yine yasa gereği otopark harçları toplanır. Yasa der ki bir bina yapılınca, işte diyelim ki 10 daireli bir bina yapıldı, en az 4 araçlık otopark yapacaksın. Yapmıyorsan işte binanın büyüklüğüne göre, daire sayısına göre, metrekaresine göre belediyenin ilgili hesabına, otopark hesabına para yatıracaksın. Bu para ortalama 20 ile 30 bin lira arasındadır arkadaşlarım. Ve yönetmenliğin tam madde numarası hatırlamıyorum. 11, 16 neyse maddesi der ki bu para başka bir amaçla başka bir işte kullanılamaz der. Şimdi soruyorum İstanbul'a, büyük şehire, küçük şehire, orta şehire, herkesi soruyorum. Bu paralar nerede? Kaç tane otopark yapıldı? Ben Üsküdar'da inceledim. O günden bugüne Hiç otopark yapılmamış.
Biz de Zeytinburnu'nda bu konuyu gündeme getirdik Sayın Başkan.
Ha, bu para nerede? Yani bu para toplandı, nereye gitti? Bunlar belki de deprem vergili, tam şimdi hesaplatıyoruz, çalışıyoruz. Uzman ekip arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Tam hesaplamak mümkün değil ama yaklaşık olarak hesaplayacağız. Bu para belki de deprem vergileri 48 milyar TL toplanmış. Deprem vergisi dediğimiz bu özel iletişim vergisi dolayısıyla otopark da belki de bunun iki katıdır. Tam bilmiyoruz. Türkiye geneli. Çoğu İstanbul'da. %80'i İstanbul'da. Hele yeni gelişmekte olan yerlerde, semtlerde. Ben Üsküdar'da oturuyorum, dar bir sokakta. İki taraf araba park ediliyor. Allah korusun bir deprem olsa bizim orada çıkmamız mümkün değil. Yangın çıksa itfaiye giremez, hasta ambulans giremez. Nerede otoparklarımız? Para veriyoruz, yıllardan beri para veriyoruz. Nerede? Bir tek arabalık otopark yapılmamış Üsküdar'da. Arkadaş, bunları biz dile getireceğiz. CHP belediyelerinin de AK Parti belediyelerinin de nefesimiz enselerindedir. Bunu yapacağız Allah'ın izniyle. Geçmişte yaptık, gene yapacağız.
Peki başkanım, bu süreçte yerel basınla çalışmanız nasıl olacak?
Teşekkür ediyorum. Biz biliyorsunuz hükümet, iktidar çok güçlü.
Evet.
Merkez medyayı tamamen ele geçirdi. Dün yakındıkları işleri şimdi kendileri yapıyorlar. İşte merkez medya, Doğan medyası, bir kısım medya diye bağırıp çağırıyorlardı. Şimdi bütün medyayı kendi emirlerine aldılar. Bizim en büyük imkanımız, muhalefetin ve demokrasinin en büyük imkanı yerel basındır. Yani biz yerel basında birebir çalışacağız yani. Bizim sesimizi insanlara ulaştıracak olan şey yerel basındır. Çok önemsiyoruz. İlk basın toplantımı ben yerel basınla yapacağım. Sonra merkez medyayla yapacağım.
Sayın Başkan, buraya gelmişken konu bir de şey söyleyelim. Ulusal basın artık semtlere de gazete çıkartıyor. Bir de ek çıkartıyorlar.
Evet.
Bu da yerel basının yaşama şansını ortadan kaldırıyor.
Doğru. Bu da çok iyi çalıştığım bir konudur. Tekelleşmeyle ilgilidir. Dünyanın değişik yerlerinde bunları önlemek için yasalar çıkarılmıştır. Yani yasalar çıkarılmıştır. Ama maalesef dolanarak değişik şekillerde aşmışlar. Yani küçükleri yutan bir sistem var. Bu neoliberal ekonomi küçükleri yutuyor. Büyükleri, esnafı nasıl alışveriş merkezleri yutuyorsa, işte bakkalı büyük marketler yutuyorsa, yerel medyayı da büyük şeyler yutmaya çalışıyor. Bunlar direnmek gerekiyor. Yerel medya yoksa demokrasi yoktur, iddia ediyorum. Yerel medya yoksa demokrasi yoktur. Demokrasi dedikleri şey yalandır. Çünkü yerel medya yoksa muhalefet yok demek. Muhalefet olmayınca demokrasi olmaz. Yani demokrasilerde sadece muhalefet oluyor. Bunlar demokratız diyorlar, muhalefeti yok etmeye çalışıyor.
Peki başkanım, teşekkür ederim.
Oldu başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Bizi kabul ettiniz. Çok sağ olun. Ben şey alayım.
Siz de çekin. Evet. Genç, yakışıklı başkan, evli 4 çocuklu. Ben de evli 7 çocukluyum, ha, haberin olsun.
Başkanım bu tarafa bakarsanız. Maşallah maşallah.
Ha? <laughs> Evet.
Allah razı olsun. Ciddi misiniz?
Evet.